Evet arkadaşlar. Manzara güzel, temiz hava, bol gıda. Gelen giden.
Gelen giden çok.
Merhaba, merhaba. <laughs>
<laughs>
Merhaba. <laughs> Bu da yudumluyor.
Afiyet olsun. <laughs>
Evet.
Canlı yayında teleferik. Evet, zirveye çıkınca üşümeye başladık sanki. <laughs>
Evet, yukarıları biraz esiyor şu an.
Esiyor, evet.
Ağaçların güzelliği değil mi? Şey olunca 10 numara olmuş.
Evet.
Kızakçılar burada. Buradan.
Kızakçılar buraya kadar çektiriyormuş bak kendisi.
Evet, oraya çekiyorlar. Oradan aşağı iniyorlar.
Evet.
Burası esmeye başladı.
Evet. Esmeye başladı. El salla. <laughs>
<laughs> Oy. Merhaba, merhaba. <laughs>
Ha, birkaç tane boş geliyor bak.
Onlar orada şey yapanlar.
İnenler.
Aynen orada şey var dedim ya ben sana.
Evet.
Onlara orada iniyorlar, anladın mı? Orada şöminenin başında şey yapıyorlar.
Tamam, poşet bile geliyor.
Yukarıda arkadaşlar. Aha düştü orada bak. <laughs> Donanlar bizim arkada kim var?
Evet, düşme.
<laughs> Evet.
Laf atmak da güzel oluyor ama. <laughs>
<laughs> Evet. Bu kadar buna video yeter. Canlı yayın değil bu.
Ha, video mu?
Evet, bunu video yapıyorum. YouTube'a atacağım.
Az daha yap o zaman, dönelim oradan.
Yok ya, yeter bu kadar ya. Manzara güzel. Kurt yok. Ayı da yok buralarda.
Ayı da yok.
Nerelere gitmişler? Evet. Oğlum Ali Can'la beraberiz.
Boz ayı olur diyorlardı burada. Merhabalar. Babamla tatile çıktık bir günlüğüne. Zevkimizi alıyoruz. <laughs> Böyle daha güzel. Kar göremedik, Uludağ'a çıkalım dedik.
Eyvah. Bunlar bağırıyor korkudan. Niye korkuyorsunuz?
Sakin ol.
<laughs> Evet.
Bak bizim bazıları inmiş orada.
<clears throat> Orada inip işte şöminenin başında şey yapıyor. Bak burada zorlanıyor. Burası bayağı şey.
Sıkıntılı.
Evet. İnme.
Bak kule varmış orada baba. Sisten gözükmüyor.
Kule uzun. Sis. Ha burada iniyor muyuz lan? İniyoruz. Sonra tekrar biniyoruz.
İneceğiz mi?
İnelim istiyorsan.
Abi ayakları geri çek, kaldır emniyeti.
Evet.
Atla atla atla.
Abi lütfen gelen müşteri inemiyor lütfen.
Oo, indik. Evet, burada indik arkadaşlar. Atladık. Şöyle.
Kafanın önünü bu saatte alın.
Evet.
Atlayın kızlar, atlayın.
Eyvah. Eyvah şurası. Şöyle bir bakalım bakayım ne varmış ne yokmuş içerilerde. Evet. Şöminemiz burada.
Çay içecek misin?
Sen içebilirsin.
Sen içmeyecek misin?
Yok.
Çay içelim.
Evet arkadaşlar, şöyle dışarıya doğru da bir çıkalım.
Lütfen sıraya geçebilir miyiz? İkişerli sıra olun. İnenler lütfen.
Evet.
Lütfen sıraya geçin.
Herkese hayırlı günler.